Güneş çizgisinin yokluğu yeteneksizlik demek değildir. İçsel tatminden yoksunluğa işaret eder. Bu yüzden genelde bu insanların yaptıkları işe ve yaşadıkları hayata sanatsal bir estetik duygusu katamazlar. Bu çizgi her zaman ünlü ve zenginlerin ellerinde olacak diye geçmişten gelen bir bilgi vardır. Ancak bu eksik ve yanlış bir yorumdur. Bu çizgi her zaman hayatlarından ve işlerinden zevk alanların ellerinde görülür. Zenginlerin, iş insanlarının, ünlülerin ellerinde görmediğinizde şaşırmayın. Çünkü elinde çizgi olmayan insanların memnun edilmeleri zordur. Bu insanlar kendi mutluluklarını iç dünyalarında doğurmak yerine dışarıdan bir mutluluk nesnesi veya kişisi bulmaya çalışırlar. İyi haber, hayattan zevk almanın yollarını arayıp, estetik duygularınızı geliştirirseniz elinizde bir güneş çizgisinin belirdiğine şahit olabilirsiniz.